Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, yelkenin nerede? Yelkenim yok, yelkenim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, gözlerin nerede? Gözlerim yok, gözlerim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.